Efecan topuk pası. Juanfran orta kafa vuruşu, kaleci İsmail. Yine Junior Fernandes. Köşe vuruşu kullanılıyor. Andre savunma uzaklaştıramadı. Tehlike devam edecek. Şut geldi dışarıya. Enfes bir şut. Siopis az farkla dışarıya gitti top. Lopez aldı. Lopez gitti. Orta Ziya'ya doğru, kaleci son anda. Marafona. Rinstra arkadaşlarına baktı. Rinstra yaptı ortayı arkaya doğru. Kafa içeriye, gol pozisyonu. Marafona boşta kalan top. Savunma son anda Marafona. Çıkarıyor bu topu Marafona. İstikbal Mobilya Kayserispor'un gole yaklaştığı an. Junior Fernandes. Harika çalım. Fernandes gitti. Fernandes vurdu, Fernandes. Kalecide kalıyor İsmail. Mensah ortada aldı. Ayakta kaldı. Verdi pası. Ceza sahası. Karşı karşıya pozisyon. Pedro Henrique. Bu arada bayrak havada. Bayrak havada. Pedro Henrique kaleciye geçti. Golü attı. Ama bayrak kalktı. Karşılaşmanın yardımcı hakemi pozisyonun tamamlanmasını bekledi. Karar offside. Köşe vuruşu kullanılacak. Orta geldi. Kafa vuruşu, top ağlarda gol! Alanyaspor öne geçiyor. Cisse. 86. dakika. Deplasmanda golü buluyor Alanyaspor. Yüksek top. Umut. Kafa ceza sahası. Gol pozisyonu, kaleci son anda. Pedro Henrique gole çok yaklaştı ev sahibi. İstikbal Mobilya Kayserispor orta geldi ceza sahasına. Bir vuruş, kaleci ve top ağlarda gol! Gol geldi. Beraberlik golü geldi. İstikbal Mobilya Kayserispor beraberliği yakalıyor. Pedro Henrique. Pozisyon kontrol edilecek. Gol geçerli değil. Offside. Offside. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. Ve son düdük geliyor. İstikbal Mobilya Kayserispor 0, Alanyaspor 1.